Arkadaşlar merhaba. Elif Ada bugün Barbie evini boyayacak. Parmak boyayla başlayalım Elif Ada. Evimizi boyayalım hadi.
Tamam. Ama şimdi ne?
Hadi Elif. Evet, şimdi boyuyoruz. Evet, batırıyor ve sürüyor Elif Ada. Evet, çok güzel oldu Elif Ada. Bütün boyalardan kullanabilirsin Elif Ada. Sarıdan da kullan. Döner misin Ada? Ada. Sarı boya var. Yeşil var. Heh. Evet. Bastır. Ay. Çok güzel.
Şimdi mavi de.
Tamam.
Şimdi devam.
Bastır. Evet, ikisini de koyabilirsin Elif Ada. İki elini de boya koyabilirsin.
Şimdi
Evet, o elini de koy, diğer elini de koy. Evet. Evet. Diğer elini de koyabilirsin Elif Ada. İkisini de koy. Elif Ada, diğer elini de koyar mısın? Tamam. Sür. Bir karışım yaptı Elif Ada. Hepsine bastı. Elif Ada, diğer elini de koyar mısın? Evet. İkisini de koy şimdi, kartona bas. Elif Ada da bas. Oo, harika, harika oldu. Aşağıları da Elif Ada boya. Elif Ada, aşağıları da boyar mısın? Heh. Tekrar sür elini boyaya. Elif Ada tekrar sür. Eğil aşağıya. Dön arkanı. Dön. Altları da boya. Evet. Heh. Tekrar sür elini. Tekrar. Tekrar koy. Tekrar. Bastır. Eve bastır elini. Koy. Aşağıları da Elif Ada. Evet, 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 evet. Çok güzel oldu. Harika. Her tarafını boyuyor Elif Ada. Tamam, oraya gerek yok. Şura. Aşağıları, beyaz yerleri de boyadı. Evet. Hadi. Evet. Devam et. Dön arkanı. Elif Ada tamam. Bas aşağıları. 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 Evet. Evet, evet. Çok güzel oluyor Elif Ada. Harika. Elif Ada tekrar tamam. Üst tamam. Şimdi arkayı tekrar. Evet. Çok güzel bir karışım <laughs> yapıyor Elif Ada. Bütün boya ellerini basıyor. İn aşağı, eğil. Eğil aşağıya. Heh. Ay, harika oldu. Çok güzel oldu. Tamam, basabilirsin. Dön arkanı. Elif Ada.
Aşağıları kızım. Evet. Aşağıya yoğunlaş Elif Ada. Tekrar bas elini. Boyaya bas Elif Ada. Elif Ada. Evet. Elif Ada o tarafları da boyuyor. Diğer yerleri de. Evet. Elif Ada hepsini sürer misin?
Tamam.
Ellerini. Şu. Dön arkanı. Dön arkanı. Tamam. Şu beyaz yerlere basabilirsin. Evet. Şu beyaz yerlere bas. Aşağıya Elif Ada. Elif Ada. Şuraları bak. Bana bak. Bu kısımlar kızım. Evet. Evet. Evet, harika oldu. Evet. Bitti. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Elif Ada. Elif Ada şu an boyalara yoğunlaştı. Elif Ada görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.